Etrafı didik didik arayın. Fazla uzağa gitmiş olamaz.
Evet, kesin buralarda bir yerlerde.
Kanka ben sana güvenmiyorum. Bence bu iksir çalışmayacak.
Oğlum sen rahat ol bak. Vallahi güven bana. İkimiz de zengin olacağız bu işin sonunda.
Hani Tarık, elmaslar nerede? Elmaslar envanterime gelmedi.
Dur biraz daha bekle. Şimdi gelir.
Ha? Tarık ne oluyor bana?
Bir şey olmuyor, bekle, sakin ol.
Aa, ben sen oldum.
Tamam, ben de sen oldum işte.
Niye böyle bir şey oldu?
Bilmiyorum, herhalde yan etkisi.
Yan etkisi mi var bu iksirin böyle?
Hı, evet, böyle yan etkisi var bu iksirin. Öyle, evet.
Allah Allah, bu nasıl bir yan etki Allah aşkına Tarık? Ben niye sen oldum ya?
Ne olacak oğlum, ben de sen oldum.
Aha işte orada, yakaladık onu.
Ha, ne oluyor be?
Tarık gel bakalım bizimle.
Bir saniye arkadaşlar, yanlış insanı yakaladınız. Bu Tarık bu.
Yo, ben Ferited.
Dalga mı geçiyorsun bizimle? Alın şunu.
Abi masumum ben. Ne yapıyorsunuz bana?
Gel bakalım bizimle.
Abi ben Tarık değilim. Yanlış adamı kaçırdınız.